Sağ kanata üçgeni kurmuş gözüküyor son şampiyon. Şimdi Murat Soyarslan top direkten döndü. Ceza atak tazeleyecek. Badır'la Afider ama top kaybı geldi orada iki pozisyon. Onur çevirdi, gol şansı Kaan Daraçı kaleci. Deniz Atan yüzünü kale. O çağırdı Alper, kaleci Semih Akma. Sarla geldi Soner ceza sahası yayında. Baktı kale. Soner yokladı Deniz Atan'ı. İkinci müdahale. Deniz yerde kaldı, mücadele sürüyor. Gol pozisyonu. Yiğit bir çalıp Yiğit vurdu. Savunmada müdahale Erhan'a. Yine yükleniyor Aselsan. Murat Soyarslan sert ortalığı Aytun sektirdi. Erhan Çınar vurdu. Aytun çıkardı bu topu. Alper Atayık pasını aktarmak istemişti. Kaan'ın önünde kaldı top. Kaan kendisi gitti. Sol ayağını yokladı Deniz. Enfes uzanıyor. Savunma arkasına bir yüksek top, kafa vuruş geldi. Deniz sektirdi, topu ağlara gitti. Bu arada köşe vuruş kullanıldı. Ömer yokladı. Yakın direkte müdahale, bir şut. Yandan Murat uzaklaştırıyor. Kaan hareketlendi. Yükseklik kazanılan top. Semih Akbağ çift yumruk Semih'ten bir oyuncu yerde. Lacivertliler eşitlik oyunu arıyorlar. Eray dışarıya gitti. Kiminen Kaan. Soner kazanma çabasında. Soner Uyar. Çevirdi Soner. Gol şansı. Top ağlara gitti. Yine Murat Soyarslan. Kaan. Soner kazanma çabasında. Soner Uyar. Çevirdi Soner. Gol şansı. Top ağlara gitti. Yine Murat Soyarslan yakalandı. Ömer Gönenli kaleye baktı, Ömer Deniz. Eksik yakalandı. Ömer Gönenli kaleye baktı, Ömer Deniz. Bir dokunuş. Direkten döndü top. Yiğit vurdu. Gözler mücadele. Dokunu Yiğit yokladı. Semih dönen top bir voley yandan dışarıya.